E-ticaret, mobil uygulamalar ve internet gibi elektronik aracılarla ürün alma ve satma işlemidir. Hem çevrim içi perakende hem de çevrim içi alışverişin yanı sıra elektronik işlemleri de ifade eder. Son on yılda popülerliği büyük ölçüde artmıştır. Bu sayede geleneksel mağazaların günden güne yerini almaya başladı. Günlük işlerimiz ya da iş yoğunluklarımız arasında alışveriş yapmaya bir türlü vakit bulamaz, ihtiyaçlarımızı temin edemeyiz. Bu durum günden güne sinir bozucu bir hal almaya başlayabilir. Ancak e-ticaret siteleri sayesinde toplu taşımada evimize dönerken dahi anında sipariş oluşturulabilir. Bu da e-ticaret yapan ve yapmak isteyen bireylere sınırsız kazanç kapısı sağlar. Kadınlar için adeta vazgeçilmez olan kozmetik ürünleri e-ticarette en çok satılan ürünler arasında yerini alıyor. Makyaj, güzellik, saç boyası ve kişisel bakıma dair tüm ürünleri kozmetik kategorisinde ele alırsak, e-ticarette en çok satılan ürünler sıralamasının başlarına kozmetik ürünlerini ekleyebiliriz. Akıllı telefonunuzun orijinal ekranını kırdığınızda telefonunuzun yaklaşık dörtte biri kadar maliyet çıkabiliyor. Bu gibi istenmeyen kazaların önüne geçebilmek için özellikle telefon kılıf ve kapaklarına olan ihtiyaç artıyor. Akıllı telefonların popülerliğini iyice arttırdığı son yıllarda telefon kılıf ve kapaklarının satışı da bir hayli hızlı gerçekleşmektedir. Bebeğin doğmadan önceki alışverişlerinden başlayıp büyüyene kadar tüm giyim, aksesuar, sağlık, bakım, beslenme gibi ürünler internet üzerinden satılmaktadır. Bu ürünler genellikle internette yazılan yorumlara göre satın alındığından dolayı internet üzerinden siparişleri de buna göre epey fazla olmaktadır. Bijuteri ürünleri diğer aksesuarlara nazaran hem erkeklerin hem de bayanların yoğun ilgi gösterdiği bir kategoridir. Öte yandan özel tasarım takılar da oldukça talep görüyor. Son yıllarda çığ gibi büyüyen online market alışverişleri de e-ticaret için önemli yere sahip.